Gusül alırken o burun ne kadar su alıyor botun oğlu. Ben bunu nasıl laf sokarım? Burnum büyük. Nasıl laf sokarım? Laf sokucu sözler. Laf sokarım derinden, aklın oynar yerinden. Bir saniye, ben bu videoyu izlerim. Slide'a hoş geldiniz.
Laf sokucu sözlerle ilgilidir. Umarım bunu beğenir. Akıllı telefonmuş, karşı taraf aptal olunca telefon akıllı olsa bile işe yaramıyor. Güzele bakmak sevapsa bana bakmak garanti cennet demek.
<laughs> Oğlum Allah büyük amını sikeyim, niye bu büyük ya? Azıcık şöyle olsa. Böyle. Yine büyük amını sikeyim. Günlük hayatta bu kadar küfür ediyor musun? Günlük hayatta ananın amı.
Abi nefes alırken kazayla birinin içine
Мама, вылечи, я стал благим.
Ananı. Soru. Abi burnun tıkalı olunca fıs fısla mı sıkıyorsun yoksa çimento makinesi ile mi? Ya vallahi aşkına adam gibi araştır. Vibratör.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Joker demiş ki eğer ben gerçek, bak yine ince bir espri var, bak bu ince esprileri kaçır. Yunus DGC demiş ki soru: bir yarışa girsen son çizgiyi geçen çavuş mu olur burnun mu? Burnum. Trajikomik değil mi ha? Hayat hikayeme gülüyorsun değil mi oradan? Yavşak. Ama bilmediğin çok şey. Maskenin ardında çok kurşun geçer, bu anasını bir de siker. Alper B. Soruca yüzüstü yere düşsen önce burnun mu yere çarpar yoksa anan çarp diyeceğim. Komik olacak ama komik değil mi? Bak anan dedim oğlum sen bu mizahtan anlıyorsun. Siktir git bu kadar.
Стал благим.
Umut diye bir kardeşimizden bir tane soru gelmiş. Demiş ki abi nefes bak bir de soru yaz. Yavşağa bak anlamıyorsun. Oğlum telefon açık değil değil mi lan, birine sövüyor. İnternet zaten gidip geliyor. Senin gibi internetin te anasını. Soru: abi nefes alırken kazayla birinin içine
Мама, вылечи, я стал благим.
Ananı. Abi ileride Özden yengeyi okumayı unuttuk ama. Abi ileride Özden yenge ya ben bu evden gideceğim ya da burnum bu evden gidecek derse annen gider. Soru. Abi hiç ayağın kokuyor diye ayağını koklarken bunun aynen 2 gün sürahi gibi gezdim ama. Ekrem abi soru. Bak siksen mi sabah bırakıyor. Abi bununla Özden arasında seçim yapman gerekse hangisini ananı diyeceğim sandınız. Artık o ananı.
Burnum vergi ödüyor mu? Burnum anana girsin. Piç. Tamam şaka şaka girmesin şaka.